Ve yaklaşık 12 bin kişiye bu sene bu tohumlar ücretsiz bir şekilde ulaştırılacak. Ürettik. Kendi ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Organik doğal salçalar, acı ve tatlı üzerine birkaç yumurta kırarak harika bir şekilde saf zeytinyağı ile üretilmiştir bunlar aynı zamanda. Süs ayçiçeği bu. Yaklaşık 3 çeşit var burada.
Bana bakabilirseniz hocam o şekilde fotoğraf alayım.
Bu süs ayçiçeğinin amacı ne? Baş sağlıyor. Bu şekilde ne yapıyor? Ürünlerimizde verimliliği artırıyor.
Evet.
Yani ata tohumlar yurt dışından gelenler hani şu anda şey yapmayalım.
Ha, yok yok, sıkıntı yok.
Çünkü yurt dışı deyince bu sefer zannediyorlar ki orada ata ya da Karadeniz'de çoğaltmak mümkündür bunları.
Aynen. Tabii. Köpek balığı.
Evet. Zaten bunları gönderdik bir yaklaşık 10 kişiye. Şu kenarda dursun. Şaşırmayın. Böyle mısır olur muymuş demeyin. Dağıtacağımız tohumlar hazırlıyorum şu anda, poşetliyorum tek tek.
Evet.
Bunları da Sivas'ta dağıtacağız. Şu çeri türü domatesler var mesela, envai çeşit.
Evet.
Onlardan ürettik. Ne yapıyoruz? Onlar da şey yaparak ufak tefek masraflarımızı böylece karşılıyoruz.
Tabii.
Bazı cebimde para olmuyor, yürüye. Yaklaşık 6-7 yıldır da bu işe tamamen gönül verdim ve bu ata tohumlarını çoğaltıp ücretsiz yurt genelinde yaklaşık Birlik ve Dayanışma Bahçeleri Grubu üyesi olarak 25 kişilik çekirdek kadroyla 11 ilde fiili olarak yapmaktayız. Bütün üye arkadaşlar çekirdek kadro olmak kaydıyla ben de dahil Türkiye'yi il il, ilçe ilçe, köy köy, kasaba kasaba, nahiye nahiye geziyoruz. Yok olmaya yüz tutmuş olan bu ürünlerimizi derleyip toplayıp çoğaltıyoruz. Çoğaltma aşamasındaki teknik bütün özellikleri ilaçlamada, doğal ilaçlamada, doğal gübre kullanımında, toprak hazırlığında, yetiştirme aşamasında edindiğimiz tecrübeleri bir üyelerimizle paylaşıyoruz. Onlara bu aşamada üretmesi konusunda da yardımcı oluyor. Türkiye'deki ben bu işe gönüllüyüm, ben üreteyim ülkeme ve ülkemin insanlığına, dünya insanlığına benim de bir parça katkım olsun düşüncesine sahip olan değerli insanlara ulaştırıyoruz. Onların da bizim gibi üretip bu tohumları ücretsiz bir şekilde yurt genelinde dağıtımda bize katkıda bulunmasını sağlıyoruz. İklim şartları Her bölgenin, her ilin iklim şartlarına göre mesela Ege ve Akdeniz kıyılarında bu Mart'ın başlarında rahatlıkla Şubat'ın ortalarında başlar. Tohumlar toprakla buluşturulur, çimlendirmeye. İç Anadolu'da bu Nisan'ın sonlarına doğru gerçekleşir. Doğu Anadolu'da bu Mayıs'ın sonlarına doğru gerçekleşir. Biz bu süreci hızlandırma adına seralarımızda fideleri oluşturuyoruz tohumdan. Sonra bunları toprakla bahçelerimizde buluşturuyoruz. Yani şaşırtma yapıyoruz. Bunun amacı şu, ülkemiz malum çok zengin bir iklim ve çeşitlilik coğrafyasına sahip olan ender ülkelerden bir tanesidir. Bu ülkemizdeki değerler yıllarca talan edilmiş belirli güçler tarafından yok edilmiş ve bizi onun yerine kısırlaştırılmış, genetik yapısıyla oynanmış tohumları bize dayatmışlardır. Bu dayatmanın karşılığında da hem kimyasal ilaçlar satarak, hem kimyasal gübreler satarak, hem tohumlar, toprağımızı bozarak, hem tohumlarımızı bozarak, bizim sağlığımızla oynayarak ve sağlığımızda da oynandığında da bizim sağlığımızda hastalık edindiğimiz bu nedenlere bağlı edindiğimiz hastalıklara karşı da ilaçlar satarak bizi sömürmüşler. Biz bu sömürüye, her alandaki yapılan bu sömürüye karşı milli bir uyanış, insani bir uyanış sergileme adına yapmaktayız. Geçen sene biz bu dağıtımda 87 kilogram tohumu 5000 kişiye ulaştırdık. Bu senede şu andaki süreçte de 125 kilogram tohumu elden ve kargo ile bu gönderdiğimiz kişilere sadece kargo ücreti ödemek kaydıyla 12.000 civarı kişiye ulaştırmayı hedefliyoruz ki zaten bu hedefimizde de zaten paketleme işlerini falan da yapmaya devam ediyoruz. Bu şekilde belirledik. Üreten topluma dönüşmek gerekiyor. Üretmeyen toplum köle olmaya mahkum. Biz de üreten toplum haline dönüşmemiz gerekiyor. Ülke ekonomisine sağlıklı, sürdürülebilir gıdaları onlara sunabilmek. Bizim çocuklarımıza ulaştırılacak olan bu emanetleri koruyup kollamak insani vazifemizdir. Bu çocuklarımıza sağlıklı, sürdürülebilir tohumlarla buluşabilmek için gelecek nesillerimiz bizim bunları üretip çoğaltıp bütün Türkiye genelinde yaygınlaştırıp hatta dünya genelinde yaygınlaştırıp küresel güçlerin insanlığı ve ülkemizi sömürmesine engel olmaya çalışmaktır. Benim gibi bu şekilde her ilde çaba sarf eden arkadaşlar var.
Ha şey mi?
Evet.
Onları zaten diğer haberde
Diyarbakır.
Batman var mıydı?
Batman'dan daha ben bir peç.